Cezasızlık algısı son dönemde daha çok tartışılmaya başlandı.
Son dönemde suç dosyası kabarık kişilerin gündeme gelmesi vatandaşların bu kişiler neden ceza almıyor diye sormasına neden oldu.
Son dönemlerde suça karışan birey sayısının artması, toplumda infial meydana getirecek olayların artması sebebiyle toplumumuzun gündemine yerleşen bir kavram. Bu kavram uzun süredir biz hukukçuları ilgilendiren, hukukçular arasında tartışma konusu olan bir kavram.
Mustafa Alper Oral cezasızlık algısını İstanbul'da 27 yaşındaki polis memuru Şeyda Yılmaz'ı şehit eden Yunus Emre Geçti üzerinden değerlendirdi.
Vatandaşlarımız haklı olarak 26 tane suç kaydı olan bir kişinin neden dışarıda olduğu, neden başka bir suç işlediğini haklı olarak soruyorlar. Fakat 26 adet suç kaydının olması bu kişinin 26 ayrı suç işleyip 26 ayrı suçtan cezalandırılıp cezaevinde kalacağı anlamına gelmiyor. Şahsın yaşı küçük olduğu dönemlerde işlemiş olduğu suçlar olabilir. Şahsın düşme ile, hükmün açıklanmasının geri bırakılması ile beraatle neticelenen dosyaları olabilir.
Oral, 26 adet suç kaydı olmasının büyük cezalar alacağı anlamına gelmediğini vurguladı.
26 ayrı suçtan da çok büyük cezalarla karşı karşıya anlamına gelecek değil. Suç kaydı adliye ile emniyet arasındaki terimsel farklılıkları bulunmaktadır. Bir kişinin sicil kaydı ile suç kaydı olarak vatandaş tarafından bilinen suç kaydı kavramı farklılık içermektedir.